Hadi bakalım.
Baba,
Evet.
Sen hoplayabilir misin?
Ben de hoplayamam. Ben de ayaklarım kırılır.
Bunu Süpermen kaydı yapayım.
Evet. Bak şimdi bak bak bak. Bak. At anne. <laughs> Kafasına atmayacaksın canım. Ne kadar yiyorsun. Gördün mü? Hadi aşağı inelim masaların oraya. Masaların oraya iniyoruz.
Ya orası da.
Tamam.
Baba ben de motora ineceğim.
Tamam.
O zaman normal insanlar gibi oturacağız.
Normal insanlar gibi.
Anne, bir tane daha çamur var mı?
Burası var.
Bir tane daha var mı?
Olacak fıstık. Bineceğim üstüne, vurucam kırbacı, vurucam kırbacı. Hayır hayır olmaz. Nedenmiş? Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir, gene de alır.
Evet beyler, 20 bin, yok mu artıran? Satıyorum, satıyorum.
Bir 8 kollu şey verdiler ya. Ben onunla şuradan çektim yarısı aşındı onu. İşte bundan lazım.
Evet.
O da zincir gibi. Zincir olur. Zincir var.
Karanlık mı?
Ayakkabıları?
Kalsın kalsın. Ben sana hemen ışık veriyorum oraya. Bekle.
Şiddet yok, şiddet yok, şiddet bağımlısı, şiddet yok. Şiddet bağımlısı. Bak. Gel, gel Faik, gel. Gel, gel Faik. <laughs> Ramazan'da bir ekşi oluyor.
Kaçın kaçın kaçın, Ahmet geliyor Ahmet. Kaçın lan, Ahmet geliyor, Ahmet geliyor, Ahmet geliyor. Kaçın oğlum, Ahmet geliyor. Kaç lan kaç lan kaç lan. Lan oğlum kaç lan, Ahmet geliyor Ahmet. Ama.
Devrilmek yok, tamam mı? Devrilmek yok. Mahsus devriliyorsun sen.
Baba.
Sıkı tutun. Çok hızlı gideceğiz. Sıkı tutun.
Kafa eğim de geçeyim ben.